Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber arkadaşlar Tom koşma oyunu oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı Hadi geçelim.
Şimdi bizim e, iki yüz elli yedi tane şeyimiz varmış. Biz daha demin oyuna girdik. Bir baktık bir şeyler var mı diye. E, bin beş yüz memur Tom var. Bir de tek boynuzu Angela var. Hangisini alalım? Bu benim bin beş yüz, bu da bin iki yüz diyor.
Boynuzlu Angela.
Tamam. O zaman başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar neden Tom koşma oyunu oynuyoruz biliyor musunuz? Çünkü çok izlenme gelmiş. Ve çok izlenme geldiği için de abone sayısı da artmamış yani. Ben artmış diye tahmin ediyorum ama artmamış. Yani her görüntülen bir kişi abone olursa çok sevinirim ya. Her videoda her videoda hatırlatıyoruz ama olmuyor ki arkadaşlar gerçekten. Neyse. Başlayalım biz. Bu arada arkadaşlar biz bir on iki on üç gündür video çekmiyoruz. Sebebini bir dakikada anlatıyorum. Ay bu çok şey ya.
Yeni haritalardan biri arkadaşlar.
Evet. Ya <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben tekrar geçeriz diye tahmin ettim. Ay. Ee, tatilden sonra hani biraz zor oldu ve çok sıkı oldu yani iki, hafta, iki hafta ve babamızın e, şey baş parmağı yok, serçe parmağı kırıldı. Onun için bir geçmiş olsun, geçmiş olsun alırız. Her bir like geçmiş olsun. Onun için arkadaşlar video çekemedik ve vakit de bulamadık zaten. Ben iki dakikada otuz dört oluyoruz. Daha demin oynadık. Hiç beceremedik ama geçmiyorum. İki, ikili katlamanın avantajları bu işte arkadaşlar. Buna geleyim mi? Geleceğim ya da. Bu Angela'nın evinin olduğu harita. Tıkla. Ay Allah'ım. İnşallah bin iki yüze bin beş yüze kadar Gider. Evet arkadaşlar, şimdi Yağız oynuyor. Yağız buraya girme. Hah. Ee, ben daha demin <laughs> öldüm. Ve Yağız'a vermek istedim açıkçası. Yani benim de işime gelir. Neyse birazcık sessizlik olsun.
Şu an elli oldu.
Şöyle şarkı diyor arkadaşlar.
Gel buraya hırsız. Seni yakalayacağım.
Arkadaşlar aranızda Boss'un evine gidenler, arabasını görenler var mı? Tabii ki görmüş, görmüştür de kaç yıldız yaptınız Boss'u orada belki de. Hep üç yıldız, iki yıldız falan yapıyorduk ama hiç olmadı yani. Herhalde Boss'un evi gelecek bize. Şu ana kadar Boss'un arabası gelecek. Ve şimdi harita geldi. Ben de benim en sevdiğim harita.
Kaykay. Geçiyorum.
En sevdiğim harita arkadaşlar bu. Ve diğer şey ben çok seviyorum. Oynuyorum. Allah. Uçurmam biraz zaman aldı ama.
Fazla geliyorsun arkadaşlar. Dikkatli olmamız
Evet, dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü aranızda bu kaykay şeysini bilenler var mı? Evet. Bayağı hızlandı arkadaşlar. Kaç? yüz sekiz oldu.
Evet.
Gerçek hayatta da keşke böyle olsa, her şeyin üstünden geçsek falan filan. Ama ölürüz yani. Öyle bir tane öleceksek. Ve bizim de reklamımız yok yani gerçek hayatta olsaydık. Buna giriyor yani. Çok tatlı bir şey ya.
Evet,
Aranızda süper kahraman e, Tom koşma oyunda oynayanlar var mı arkadaşlar? Eğer e, buradan fazla like'lar gelirse süper kahraman Tom koşma oyunu oynayacağız. Yükleyip, değil mi Yağız?
evet, o da güzel.
Evet, o da güzel bir şey. Biz onu oynuyorduk.
Çoğunu e, şey ya arkadaşlar, o hırsızlar bir e, yolda şey yapıyorlar.
Ve daha eğlenceli hani. Burada hani orada e, <laughs> orada daha da çok böyle hırsız, ay, hırsızlar var. Ve onları bir çırpıda öldürüyorsunuz yani. Enerjiyle, değil mi? O tarzda bir oyundu yani.
Evet.
Zor zor. Kilometremiz yirmi ikiymiş. Biz daha demin yanlışlıkla kilometre harcadık. Reklam yüzünden. <laughs> Arkadaşlar video çekmek bir kere de olmayan bir iş yani. Biz bakın hani bu bizim kaçıncı deneyimimiz. Ve şu anda hiçbir şey olmadan alıyoruz. Yani, yani sanarsanız bir kerelik de olacak bir iş değil. Önce kanalı açacaksınız. İsmi koyacaksınız. Sonra ilk video ona göre belirleyeceksiniz. Aranızda kaykay sürenler var mı? Varsa like atın lütfen. Aa, ne oldu?
Evet arkadaşlar, çıkmaz yola denk gelmişiz. Onun için öldüm. Açıkçası en sevdiğim haritayı nasıl ölüyorsun anlamıyorum. yüz doksan dört. Şu iki tane alınca dört yüz elli oluyor herhalde. Aynen. Elimizdekilerle dört yüz elli oluyor. Galiba. Galiba bir görev var. Mavi arabanın ya üstünden geçecektim. Şimdi ben su içip geliyorum arkadaşlar. Şu mavilerin altından geç. Mavi arabaların üstünden. O görev. Tam geçecektim, öldüm ya. İşte arkadaşlar buna göre şeyler veriyor. Konfetiler ve elmas falan filan veriyor. Önce gelecek. Ben su içmeye gidiyorum.
Arkadaşlar ben geldim. Of oluyor ki.
Öldüm mü? Hı? Öldüm mü? Ölmedim. Arkadaşlar acaba bende mi sorun? Ben mi iyi bir beş yüz elli bak. Evet arkadaşlar her zaman ölüp duruyorum. Ben Yağız'a verdim artık. Ya.
Kaç dakika? on dört dakika. on altı dakika şey yapacağım. on altı elli.
yirmi saniye falan bitiyor. Hemen yirmi saniye çok uzun olur.
on altı
on beş falan saniye. Zaten çok geç oluyor. Hemen bu şeyi bitirelim. Bölgeyi. Sonra gidelim.
on altı elli böyle.
Arkadaşlar yani bu mavi arabaların üstünden geçmemiz lazım.
Lan ne oldu be?
Ben de anlamadım.
Bas.
Evet arkadaşlar. Reklam çıktı. Reklam neyse. Girmeyeceğim.
Arkadaşlar benim bir işim var şu anda. Yağız'a devrediyor. Haber çok hızlandı. Bakalım kaç dakika oldu.
on altı. Arkadaşlar yavaş yavaş e, kapatmaya şey yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.